Evet dostlar, 2 günlük farmımızın, hatta farm bile yapmadık neredeyse. Ufak tefek kasmalarımızın sonucu olarak en sonki videodan hatırlayacağınız üzere 9K paramız vardı. Şu an 1 GB 8M 570K bir para kastık dostlar. Artık paramızı biraz daha idareli, biraz daha düzgün harcamaya çalışacağım. Çünkü biraz saçma sapan upgrade'ler yaptık, gereksiz kumarlar yaptık. Şu iki parça itemimi en azından değiştirene kadar bir şey yapmak istemiyorum. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Biz etkinliklerimize girmeye devam edeceğiz. Üstümdeki her şeyi sattım. Gelen her şeyi. Dün kazandıklarımızı. Total paramız şu an bu. 2 günde 1 GB para kasmış durumdayız dostlar. Umarım böyle devam eder. Akşam da 50 kile gireceğiz. Bir de oradan gelecek. Bir de JR'e gireceğiz. Oradan gelecek. Güzel ufak ufak yükselişe geçiyoruz dostlar. O zaman 50 kilde görüşmek üzere.
Çıldırtıyorlar beni ya gerçekten. Aha. <laughs> Tık. Easy peasy. <laughs> Uçan Spike. <laughs> Oy mageler ne vurdu.
Burada öldük ya. Hadi. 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 <laughs> Ay. Usta Wolf at usta. Şu Warrior'a da. Şuna da. Bir anda. Lan kit yedim. Kimden kit yedim lan? Kaç. Ben de. Ben de. Hadi. Öl lan. Oo, kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya. Ah, bu ne? Şurada bir asas. Şurada bir priest. Sana döndüm kankam. Şurada bir birli var. Gel buraya. Hadi lan sekme artık. Heh. Muhtemel öldüm. Tam tahmin ettiğim gibi. Fena karambol fena. <laughs> Uy, arkadan mage party de geliyor. Aha. Gel kardeş. Gel kardeş. Bu ne? İki kişi dalıyorsunuz. O yakışmadı. Yakışmadı. Evet. Evet dostlar. Son kilimizi de gene biz aldık. İkinci 50 kilimizi de yaptık. Şimdi buradan edite geçeceğim dostlar. Farm videosu hiç çekmiyorum. Çünkü farm videosu çekecek bir vaktim yok. Gerçekten yok. Çünkü mesaili çalışıyorum. Akşam gidiyorum, yorgunum, 50x yapıyorum. Üstüne gidiyorum bir de BDW'ye giriyorum. Gerçekten çok yorulmuş oluyorum dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bölümü burada bitirelim. Şimdi YouTube'a yükleyeceğim. Birkaç arkadaşımız da yazmış. Burada göstereyim. Say yeni videolar yok mu? Geliyor hocam. Bu akşam yazdım ben de. Metal Pinokyo'ya da buradan izliyorsa eğer takip ettiği için bizi teşekkür ederiz. Bu tarz yorumlar gerçekten beni çok mutlu ediyor. Çok uzatmayacağım dostlar. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bunlar gerçekten benim için çok değerli. Ben keyifli bir vakit geçiriyorum. Hani öyle bir pek bir iddiam yok. Bazı arkadaşlar şeyler yazıyor işte Pepper asasları işte kesiyorsun gibisinden falan. Zaten benim de öyle bir hani güçlü bir çarım yok yani. Wolf'lü 2200 AP'miz var yani. Bu bile bazı şeyler için yeterli olmuyor. Mageleri bile bazen tekleyemiyorum dostlar. Yapacak bir şey yok. Öyle bir büyük bir player'lığımız da yok. Biz eğlencesindeyiz. Eski günleri yad ediyoruz. Görüşmek üzere. Uzattım. <laughs> Bay bay.
Ya kardeşim bu ne be ya? Anasını Oros oyunun anasını siktiniz ama ben seni gelip tekleyeceğim oraya, merak etme sen. Adam duvarın içine girdi ya. Normalde şu an beni göremiyor olması lazım. Şerefsiz seni. Amına kodum seni. Kodum seni ya. Çocuk. Bizim makromuz yok ki. Şunlar takılı olsa demek tekleyeceğiz ya. Ya ben sinirlendim abi, ben gideceğim slot darlayacağım. Ha. Çar'ın kimin olduğu anlaşıldı beyler. Çar'ın kimin olduğu anlaşıldı. Çar bu arkadaşın. Bak şu arkadaşın o çar. Hileci adam asıl çarıyla geldi slota. Gelsin bakalım. Çar'ın sahibi geldi. Çar'ın sahibi geldi. Anlaşıldı. Anladım hocam.